Otur sen lan. Otur. Kızdırıp durma beni. Sen 3 Temmuz'da Fenerbahçe'nin için gittin Ankaragücü'yle Trabzon adına pazarlık yaptın. Senin konuşmaya hakkın yok.
Şimdi sizin yol yürüdüğünüz, galiba tekneden beraber indiniz. Bir arkadaş dönemin savcıların önüne koyduğu ifadeyi imzalamış. Sıcağı sıcağına kanımız ağlarken bizlerin basın toplantısı düzenlemiş. Başta sizi ve bizi istifaya çağırmış. Biz istifa etseydik o günkü yönetim kurulu Fenerbahçe acaba nerelere giderdi? Usanmamış, çekinmemiş, utanmamış Sayın Yüksel Günay başkanımızın cemaatle ilişkilendirmesini, bu ne paranoya ne cemaati, polisler işlerini çok iyi yapmış diyen bir adam var. Siz yol yürüyorsunuz şu an.
Gözümün üstünde kaşım var derler. Ben bu işi yapmam dediniz. Gittiniz. Ondan daha sonra bir sene sonra, ki bunu söylemekten icap duyuyorum, 2013 senesinde bu şerefsizlerin artık her tarafı belli oldu, ortaya çıktı. İlk başta hani kimse bilmiyordu ya. Gittiniz adamlara platin sponsor oldunuz. Niyetiniz kötü müydü? Haşa, öyle bir şey olamaz ki. Siz de bilmiyordunuz ama siz 2 sene sonra hala bilmiyordunuz. Ben 30 gün sonra bilmemiş olabilirim.